Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım yılın ilk ayı Oğlak Burçları için hangi enerjilerle geliyor? Ocak iki bin yirmi beş sevgili Oğlaklar. Evet, ilk etkimiz üç Ocak'ta Mars ve Plüton karşıtlığıyla gerçekleşecek. Aslında bu etkiyi yavaş yavaş zaten hissetmeye başladık şimdiden. Çünkü açı yaklaşmaya başladı. Bu da özellikle parasal gündemler, finansal konular, yatırımlar, ortaklaşa kazançlar, e, miras nafaka süreçleri, e, veya bir dava sonucu elde edilecek olan bir kazanım gibi süreçlerde çok fazla karşınıza çıkmış olabilir. Bu meselelerin, e, belki de en doruk noktasını üç Ocak'ta yaşayabilirsiniz. Parasal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönem, fakat o kaynakların paylaştırılması veya hakkınıza düşenin elinize geçmesi konusunda oldukça güzel bir enerji var. Hakkınız neyse gökyüzü onu mutlaka alacağınızı söylüyor. Ee, burada aynı zamanda maddi kazançlarınız ve harcamalarınız arasında bir denge kurmak için de çaba gösterdiğinizi fark edebilirsiniz sevgili oğlaklar. Ee, bir takım keyfi giderleriniz varsa bunlar, e, bir miktar sizi zorlayabilir. Bu da bütçenizi yeniden düzenlemeniz anlamını taşıyabilir. Aynı zamanda yatırım kararları olan oğlak burçları için de bu dönem oldukça güzel bir enerji. Çünkü artık ya bir yatırımdan kazanç elde etmeyi ifade ediyor ya da, e, karar verip bir noktaya doğru yatırımları yönlendirmek gerektiğini söylüyor. Yani para konuları hemen Ocak ayının başında net bir tabloyla karşınıza gelecek diyor gökyüzü. Özellikle de iki bin yirmi dört sonunda sıkışmış olan enerjiler varsa bunların çözümüyle ilgili. Aynı zamanda burası karmik bir alan. Ee, değer verdiğiniz konular, sizin için önemli ve öncelikli olan konularla ilgili bir takım farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Belki bir ilişkide değer kavramını sorgulayabilirsiniz Ocak ayının başında. Ben ne kadar değer veriyorum ve karşı taraftan ne kadar değer görüyorum şeklinde ve bu da ilişkilerde net kararlar vermenizi sağlayacak görünüyor. altı Ocak tarihinde Mars Retrosu ilişkiler evinizde devam edecek. Evet, bu özellikle ikili ilişkilerde bir geriye dönüş, yani eskilerin dönmesi, bir dönem adım atan kişilerin, e, sonra hani adımları kesilmiş olan ya da araya farklı öncelikler giren kişiler varsa hayatınızda bunlarla ilgili bir gelişme anlamını taşıyor. Belki de artık tekrar bir araya gelme ve buluşma dönemi gelmiş olabilir. Mars Retrosu sizi bir araya getirebilir. Bu noktada, e, İletişim süreçlerine dikkat ederek yanlış anlaşılmalara izin vermeden kendinizi net bir şekilde anlatmak ilişkiyi belki de yeniden yapılandırmak için oldukça faydalı olacak. Aynı zamanda iş ortaklıkları ile ilgili belirsizlikler varsa, gecikmeler varsa veya yeni bir partnerlik anlaşması yapmaya doğru ilerliyorsanız, yeni bir alım-satım anlaşması, bu imza atacağınız her şey olarak bunu düşünebilirsiniz. Mars Retrosu der ki, hani geçmişten gelen bir konuysa bu, evet, e, orada artık değerlendirmelerini yapmış olman ve karar vermiş olman gerekiyor. Ama eğer ki yeni bir fikirse, yeniden, e, sıfırdan aklına gelen bir şey ya da satın almak istediğin, anlaşmak istediğin bir süreçse belki bir süre beklemek daha Peki ne zamana kadar bekleyelim Melysid derseniz de ben Şubat ayının sonundan sonra işlerin daha rahatlayacağını, önünüzü daha net göreceğinizi, e, söyleyebilirim. on üç Ocak tarihinde Güneş'in Uranüs'le bir üçgen açısı olacak. Uranüs zaten beklenmedik olayların gezegeni ve yalnız olan Oğlak burçları. Bu noktada kendinizi sürpriz gelişmelere açın derim çünkü sürprizler kapıda olacak. Beklenmedik bir karşılaşma yaşayabilirsiniz ve bir anda adını koyamadığınız bir duygu, bir çekim hissedebilirsiniz karşılaştığınız kişiyle ilgili. Hatta hani hiçbir mantıklı açıklama bulamıyorum ama biz birbirimize doğru çekiliyoruz. Bunun bir anlamı var mı gibi sorgulamalar içerisine girebilirsiniz Ocak ayının ortasında. Aynı zamanda yetenekli olduğunuz bir konu varsa, bu da özellikle tasarımla, sanatla ilgili bir konuysa, burada da bir anda ortaya çıkma, bir anda yeteneklerinizi gösterme fırsatı bulacağınız bir döneme işaret ediyor. Belki bir projede çok ön planda olacaksınız ya da beklenmedik güzel bir teklif alacaksınız sevgili oğlaklar. Bunu da iyi anlamda kullanmak tabii ki sizin elinizde. Ve on dört Ocak tarihine geldiğimizde harika bir dolunay enerjisi var. Mars'la kavuşan şiddetli bir dolunay, biraz hani hırslı bir dolunay. Bu da özellikle aşk anlamında, ilişkilerle ilgili artık netlik anlamını taşıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, e, bu dönemde geçmişte tanıştığınız ama yarım kalan ilişkiler çok gündeme gelebilir Ocak ayında. Ama on dört Ocak Dolunayı ile birlikte bu ilişkilerin ne yöne evrileceği, ne olacağı, oradan ne çıkacağı, birlikte miyiz bundan sonra gibi sonuçları, e, soruların cevaplarını bulduğunuz bir dönem olacak. Belki de o yarım kalan ilişkinizin tekrar başlaması için güzel bir fırsat olacak Ocak ayı.
Aynı zamanda e, evli olan arkadaşlarım veya ciddi ilişki yaşayan, hani evlilik düşünen arkadaşlarım bu noktada artık adım atılması gerektiğini, belki evliliğinizle ilgili bir karar ya da ciddi ilişkinizde evlilik yönünde bir kararın verilmesi gerektiğini hissedebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde hem bireysel anlamda özgür hareket etmek hem de karşı tarafın o sadakatini hissetmek isteyeceksiniz. Sadakat, bağlılık ve özgürlük arasında gidip geldiğiniz ve orta noktayı bulmaya çalıştığınız bir dönem olacak sevgili Oğlak burçları. Ve ay sonuna geldiğimizde harika bir yeni ay enerjisi bizi karşılıyor olacak. Burada Merkür, Plüto, Ay ve Güneş aynı burçta olacaklar ve burası sizin para alanınız. Ay sonunda yeni bir iş, yeni bir gelir kapısı ve fırsat gündemi söz konusu olabilir. İşle ilgili son derece yenilikçi bir fikir veya dijital bir proje üzerinden gelir elde etmekle ilgili bir adım atabilirsiniz. Belki de pek çok Oğlak Burcu internetle ilgili bir takım girişimlerde bulunmak, kendi işini yapmak, maddi anlamda kazançlarını artırmak için Ocak ayının sonunda çok güzel fırsatlar ele geçirebilirsiniz. E, Plüton olduğu için işin içerisinde burada köklü ve kalıcı değişiklikler söz konusu olabilir. Belki de hani bir anda karar vereceğiniz, hızlı bir şekilde adım atmak isteyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor olacak. Aynı zamanda e, kendi değerinizin farkına varacağınız bir dönem olacak bu. Ocak ayı biterken e, hem bir taraftan hani ben bunu hak ediyorum dediğiniz ve kendiniz için en iyisini istediğiniz bir dönem, hem de size toksik davranışlar sergileyen veya size öz saygınıza e, değer vermeyen insanlar varsa onlardan da e, kendinizi sıyırmak isteyeceğiniz bir ay olacak sevgili oğlaklar. Şimdi eğer ki bireysel anlamda bize sorular sormak, e, daha spesifik, detaylı kendi doğum haritanız üzerinden yorumlar almak isterseniz aşağıda linkimiz var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilir, danışmanlık alabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar